Bugün sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum ve şimdi sizlere iki bin yirmi bir yılında burçları neler bekliyor hepsini teker teker anlatacağım. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, bugün sizden bahsedeceğim. iki bin yirmi bir yılından bahsedeceğim. Şimdi çok zorlayıcı bir döngüyü geride bıraktınız ikili ilişkiler adına. Zaman zaman ilişkilerinizi zorladınız. Bazen evliliklerinizde ya da ilişkilerinizde sıkıntılar yaşadınız ama nihayetinde ilişkilerden ne istediğinizi bu geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca gayet net bir şekilde gördünüz. Şimdi iki bin yirmi bir yılında başka konu ve olaylarla ilgileniyor olacaksınız. Ortak parasal konular bu sene hayatınızın merkezine yerleşebilir. Yani eğer evliyseniz eşinizin parası, eğer ilişkiniz varsa partnerinizin parası ya da ortaklı işiniz varsa ortağınızın parası, patronunuzun, ailenizin, bunu çoğaltabiliriz. Ortak para alanlarınızdan yana şans ve fırsatların karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Burası aynı zamanda hem borç alanıdır hem de bir ödemenin altına girme alanıdır. O yüzden bu sene bir kredi çekmek istiyorsanız, herhangi bir borcun altına girmek istiyorsanız yine bu alanlarda destekli bir yıl olacak. Zaman zaman Satürn size neler yapmanız gerektiği konusunda gayet de net ya da sert uyarılarda da bulunacak. Bunu da eklemekte fayda var. on dört Mayıs'ta Jüpiter kısa bir süreliğine iki buçuk ay boyunca Balık burcuna geçiyor. yirmi sekiz Temmuz'a kadar yabancılarla yapılacak olan işler, seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı konular, akademik çalışmalar anlamında çok şanslı bir süreç geçireceksiniz. İnşallah o zamana kadar da bu Covid ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmazsa gezmek, dolaşmak, kendinizi diğer insanlarla daha böyle farklı rahat ortamlara atmak isteyeceksiniz sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. E sanıyorum bunu da hak ettiniz. Şimdi tutulmalara baktığımızda size biraz böyle tutulmalarla alakalı bilme, bilgi vermek istiyorum. Şimdi tutulmalar daha çok hem iş alanlarınızda hem de sağlık alanlarınızı tetikliyor. O yüzden sağlık konularında en çok sizin dikkat etmenizi isteyeceğim iki bin yirmi bir yılında. Hem oğlakların hem yengeç ve yükselen yengeçlerin sağlıklarında tutulma zamanları ekstra dikkat etmeleri gerekebilir. Özellikle yirmi altı Mayıs ve dört Aralık tarihlerinde sağlıkla ilgili konularda ufak tefek sıkıntılar karşınıza gelebilir. Yine iş değişimleri ya da işinizde yer değiştirme, yeni bir projeye başlamak anlamda önemli girişimleriniz varsa bu tarihlerde bu girişimlerinizin hızlandığını görebilirsiniz. Yine dediğim gibi on dokuz Kasım'dan sonra hayatınızda çok önemli açılımlar devrede olacak. Sosyal çevrenizi yenileyeceksiniz ve parasal bir meselenizi yirmi dört Temmuz ve yirmi iki Ağustos tarihlerinde net bir şekilde halledeceksiniz sevgili yengeçler.
Merkür'ün dördüncü eve geçmesi otuz Ağustos civarı. Yani emlak, alım, satım, kiralama gibi işleriniz varsa otuz Ağustos sonrası yapmanız gayet olumlu olacak. E, aşkı soruyorsunuz tabii ki bir yengeç olarak. Hemen aşkla da ilgili bilgileri verelim. Hem yirmi yedi Nisan'daki dolunay hem on Eylül'deki hareketlilik ve otuz Ekim'de Mars'ın bu alanlarınızda hareket ediyor olması aşkla ilgili konularda güzel gelişmeleri ya da aradığınız fırsatları karşınıza getirebilir. Eğer çocuğunuz varsa yine bu dönem çocuğunuzla ilgili konu ve olayların hayatınızda yer ettiğini görebilirsiniz. Güzel bir yıl diliyorum. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, iki bin yirmi bir yılı sizin için gerçekten çok önemli. Satürn ve Jüpiter ikisi de ilişkiler alanınızda ilerleyecek. Hem bir yandan size güzel fırsatlar verecek her tür ilişkinizde, hem diğer taraftan da bazen test edildiğinizi ve sınandığınızı göreceksiniz bu alanlarda. Uzun zamandır aşkı arıyorsanız ya da uzun zamandır ilişkinize dair atmanız gereken önemli kararlar varsa, işte Satürn'ün bu alanlarınızda dolaşıyor olması bu kararları size aldıracak. Eğer evlilikten kaçtıysanız şimdiye kadar artık kaçış yolu yok sevgili aslanlar. Jüpiter'den aldığınız etkilerle bu sene ilişkilerinizi bir tık öteye taşıyacak, evlilikle ilgili konuların hayatınızda yer ettiğini göreceksiniz. Çok uzun zamandır evliyseniz ve evliliğinizde bir takım sıkıntı ve sorunlar varsa bu sıkıntı ve sorunları yeniden ele almak, alma verme dengesine bir kez daha yakından bakmak bu yıl önemli olacak. Ama tutulmalara baktığımda hem sosyal çevre alanlarınız çok aktif hem de aşk alanınız, hobileriniz, spor faaliyetleriniz ya da sanatsal işleriniz. yirmi altı Mayıs ve dört Aralık tarihlerinde sanatsal işlerde, kreatif alanlarda, özellikle sosyal medyayı kullanıyorsanız çok şanslı etkilere sahip olabilirsiniz. Yine bebek istiyorsanız, çocuk istiyorsanız bu yıl işte bu verdiğim tarihlerde yirmi altı Mayıs ve dört Aralık tarihlerindeki tutulmalar bu alanlarınızı da tetikleyecek ve güzel haberlerin karşınıza geldiğini göreceksiniz. on üç Ocak'taki yeni ay sağlıkla ilgili konularda önemli kararları karşınıza getirebilir ve yirmi sekiz Ocak'ta sizin burcunuzda oluşan dolunayla beraber hayatınızla ilgili almanız gereken önemli kararlar devreye giriyor. Tabii ki bu dolunay sizin burcunuzda olduğu için sağlığınıza da ekstra özen göstermeniz gerekebilir. Bu sene daha çok eşinizin ya da partnerinizin ailesel konularla uğraştığını görebilirsiniz sevgili aslanlar. Böyle bir durumla karşılaşırsanız karşı tarafı çok fazla zorlamamaya ve ona gereken desteği göstermeye çaba sarf edin. Güzel bir yıl diliyorum.
Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, iki bin yirmi bir yılında şans alanlarınızı, kuvvetli ve kalıcı yönlerinizi iş, hizmet ve sağlık alanlarınızdan alacaksınız. Yani kısacası bu yıl çok çalışacak, başkalarına hizmet edecek, aynı zamanda değişik işlerin peşinden koşmanın mutluluğunu yaşayacaksınız. Mesela işsiz kalmayabilirsiniz bu yıl. Çünkü Jüpiter bu alanlarınızda size çok güzel fırsatlar verecek. İş hayatınızda bir takım yenilenmeler olursa, sizden kaynaklı olmayan, dış ortamlardan kaynaklı bir takım durmalar, aksamalar vesaireler olursa, e, işinizde kendiniz için neyin iyi olacağını e, hayatınızda bir gözden geçirme dönemi olarak düşünün bu dönemleri. Mesela on yedi Şubat, işte on beş Haziran, yirmi dört Aralık tarihleri bu noktaları biraz tetikleyebilir. Şimdi bu sene bir kere tutulmaları kariyer alanından alıyorsunuz. Bu çok iyi. Hem kariyer hem ev, aile, yuva alanlarınız tetikleniyor. on Haziran'da kariyer ve iş fırsatlarında çok güzel açılımlar karşınıza gelebilir. Çalışmıyor olabilirsiniz ama toplumsal konularla ilgili olacaksınız. Kalabalık yerlerde bulunmayı seveceksiniz. Yine aynı zamanda anne ve anne tarafınızın konu ve olayları bu tutulmayla beraber hareketlenecek. on Haziran'dan bahsediyorum. Diğer tutulmalara bakalım. yirmi altı Mayıs ve dört Aralık'taki tutulmalarsa ailevi konulara ilginizi çevirecek. Yani hem aileniz, yuvanız, orada yaşayanlar, anneniz, babanız, onların hayatıyla ilgili konu ve olaylar ya da emlak alım, satım, kiralama, arazi belki alacaksınız, belki bir tarla satın almak istiyorsunuz. İşte bu tutulma zamanları bu konuların tetiklendiğini görebilirsiniz. Hayatınızla ilgili bu tutulmalarda önemli kararlar devrede olacak. Evlilikle ilgili, ilişkilerle ilgili bir güzel haber daha var. Çünkü on dört Mayıs ve yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında Jüpiter ikili ilişkiler ve evlilik alanınıza girecek. İki buçuk ay boyunca bu alanlarda hızlı gelişmeleri karşınıza getirebilir. Geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca zaten aşk hayatınızda bir takım girişimlerde bulundunuz. Önemli kararlar aldınız, bazen zorlandınız. Şimdi on dört Mayıs itibariyle Jüpiter'in bu alanlarınızda dolaşıyor olması size evlilikle ilgili güzel kararları karşınıza getirecek. İlişkileriniz adeta çiçek açacak sevgili Başaklar. Endişeye yani meyal vermeyin mi derler. Öyle yapın lütfen. Şimdi yedi Ocak aşk hayatınızla ilgili konuları hızlandırıyor. on üç Ocak'ta bu alanda önemli bir takım girişimler var. yirmi yedi Şubat'taki dolunay sizin dolunayınız. O yüzden bu dolunay zamanı hassaslıklara açık olabilirsiniz. Yine sağlığınıza her zamankinden gerek, her zamankinden daha fazla özen göstermeyi unutmayın. on üç Mart'taki yeni aysa İlişkiler konusunda yine sizi hareketlendirecek. Aralık ayı da ilişkiler konusunda gayet iyi görünüyor sevgili Başaklar. Bir tek yirmi yedi Eylül ve on sekiz Ekim tarihlerinde maddi konularda çok büyük girişimlerde bulunmayın. Çünkü Merkür para evinizde geriliyor olacak. Bu dönem çok pahalı bir şey almak ya da çok gereksiz harcamalar yapmak çok da doğru olmayacaktır. Ticaretle uğraşıyorsanız daha önceden çalıştığınız insanlarla bu dönem iş yapabilirsiniz. Güzel bir yıl diliyorum.